Oh. Vallahi yaşama biliyorsun Sadi Payaslı.
He vallahi biliyorum.
Ya yaver niye gitti ya?
Ver.
Çocuk menengiçini içmeden gitti.
Kim?
Sonra değiştirdi paspası. Yaver'e diyorum ya.
Ha o şey dedi be karıcığım. Aa, ağam dedi. Ben dedi siz uzun zamandır dedi görüşmediniz. Ben vıylamayayım kaçayım.
Allah Allah yaver.
Ha.
İyi düşünceli çocuk. Gerçi bu zamana kadar vıylamasaydı karnım şu an buradaydı da. <laughs> Neyse bir şey demiyorum.
Az. Her şey vaktinde güzel. Şimdi kızım çilek. Sonra yeni dünya olacak.
Hı.
Sonra elma, sonra portakal, sonra karpuz, sonra Buse Naz.
Yerim ben o çileği.
Hadi ben de anasını yerim.
Allah Allah.
Şu kahveyi bitireyim, sözü yiyeceğim.
Söz ağızdan bir kere çıkar.
Bu herif bir haber niye paspası götürdük sanki? Belki yarın bir gün biz köpek alacaktık.
Şaka yapıyorsun.
Evet.
Seviyor musun sen köpekleri?
Köpek sevilmez mi?
Hadi ya.
Tabii. Sadece bak hepsini severim. Sadece ben iri olanlar, biraz kalıplı olanları fazla boğuşuyorsun çünkü. Onu seviyor. Küçükleri biraz biblo gibi duruyorlar. Zaten yedikleri şu kadar. Bir pıt pıt bir böyle duruyorlar böyle bakın. Onlar sevimli.
Kedi.
Kedi sevilmez mi ya? Vallahi kedinin şimdi şöyle bir olayı var. Kedi gururludur. Köpeğin yeri ayrı. Köpek sadıktır.
Hı.
İnsana yani best friend diyorlar ya.
Kedi nankördür falan diyorlar ya.
Ya palavra o. O palavra. Böyle konuşanlar nankör.
<laughs> Sonra.
Kedinin karakteri var. Kedi mesela sen pis, pis, pis dediğinde gelmez. Neye çağırıyorsun sen öyle? O takılır, bakar uzaktan adamına göre. Adam değilsen zaten gelmez. Adam değilse kimse gelmesin zaten. Sonradan gelir böyle mır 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 yapar o. O hem kendisine hem sahibine çok iyi gelir. Frekanstır o. Başka bir frekansta, başka bir dalga boyutu. Başka bir şey. Tabii.
Hmm.
Tabii.
İyi o zaman. Bir kızımıza da soralım. İster misin bir tane kediyle köpüş?
Ne güzel kızım, ister misin?
Kardeş.
Hı? Sen tekmeledi mi?
Hayır, yemeği unuttum ya. Beni niye lafa tutuyorsun Sadi?
Tamam tamam. Dur ben giderim yemeğe.
Yok ben halledeyim, dur altını çizeceğim.
Tamam mı? Yavaş acele.
Allah kahretsin!
Vay kayınço. Efendim kayınço.
Alo enişte. Ne haber?
İyiyim vallahi, özgürlüğümün tadını çıkarıyorum son günümle.
Ya ben bir ara geçmiş olsuna geleceğim ama şimdi başka bir mevzu var. Songül yanında mı?
Mevzu nedir kayınço?
Bak bu söyleyeceğimi ona söyleme, tamam mı? En azından yarına kadar sakin kalsın.
Hayırdır?
Enişte, Servet.
Servet'i kaçırdılar.
Ne?
Ah, ne oldu ya? Kim o?
Sağ olasın, sağ olasın, sağ olasın. Eksik olma. Onun da selamı var.
Kim o? Kim o?
Hepimizin selamı var. Buse'cinin selamı var.
Kim? Taylan abi.
Son, evet.
Selam.
Aleyküm selam. O da çok selam söylüyor. Sağ olasın.
Kapat hadi kapat.
Konuşuruz gene. Tamam, sağ ol.
Yemeğin altını kıstım.
Vallahi.
Bazı şeyleri yakmanın vakti geldi.
Ne yapalım?
Odamıza geçelim mi?
Vallahi. Uyudu mu kız?
Çoktan 5. uykusunda.
Vallahi. Gidelim. 8. aya kadar festival.
Gelsin hayat bildiği gibi gelsin. İşimiz bu yaşamak, unuttum. Bildiğimi doğarken umudum ölmeden hatırla.